Sarı durnam bizim ele git de gel. Ana vatan baba yurdu ne halda, bizim eller ne halda. Eridi mi yüce dağın karları, akan çaylar o dereler ne halda, baba yurdum ne halda, bizim köyler ne halda. Kınamayın gurbet elde gezeni, kim kurdu ki yıkılasıca düzeni, böyle zalim düzeni. Delindim o damların üzeri, o odalar o evlikler ne halda, bizim eller ne halda, bizim yurtlar ne halda. Kızıltuğum dertlilerin başıyım, yar sorarsa gurbet elin kuşuyum, dertli dertli kuşuyum. Diri değil ölü gibi yaşıyım. Konu komşu ihtiyarlar ne halda, baba yurdum ne halda, bizim eller ne halda.